Hej allihopa. Välkommen till dakika kanal. Dakika altı preta om dekorativ färg för väggar. Jag vet att många av er är intresserade av att skapa vackra och unika väggar i era hem. Och dekorativ färger är ett utmärkt sätt att göra just det. I den här videon kommer jag att gå igenom allt du behöver veta om dekorativ färg, från olika typer och tekniker till hur du applicerar den och sköter om den. Jag kommer också att ge er några tips och tricks för att få bästa möjliga resultat. Som du är redo att ta dina väggar till nästa nivå. Så häng med. Kum efekti dekoratif duvar boyası, sıradan boyalardan farklı olarak, duvarlarınıza benzersiz bir doku ve derinlik kazandırır. Bu efekt, boyanın içinde bulunan kum tanecikleri sayesinde elde edilir. Kum efekti boyası, duvarlarınızı daha ilginç ve göz alıcı hale getirmenin yanı sıra, aynı zamanda onları daha dayanıklı hale getirir. Artıları, duvarlarınıza benzersiz bir doku ve derinlik kazandırır. Duvarlarınızı daha dayanıklı hale getirir. Uygulaması kolaydır. Çok çeşitli renk ve efektlerde mevcuttur. Eksileri, sıradan boyalardan daha pahalıdır. Uygulaması biraz daha fazla zaman alır. Bazı yüzeylerde iyi sonuç vermeyebilir. Kum efekti dekoratif duvar boyası, farklı efektler ve dokular elde etmek için çeşitli şekillerde uygulanabilir. En yaygın çeşitleri şunlardır. Klasik kum efekti, bu efekt, boyanın içine kum tanecikleri eklenerek elde edilir. Kum taneciklerinin boyutu ve miktarı, elde edilen efektin yoğunluğunu belirler. Metalik kum efekti, bu efekt, boyanın içine metalik pigmentler eklenerek elde edilir. Metalik pigmentler, duvarlarınıza ışıltılı ve göz alıcı bir görünüm kazandırır. Parlak kum efekti, bu efekt, boyanın içine parlak pigmentler eklenerek elde edilir. Parlak pigmentler, duvarlarınıza daha canlı ve dikkat çekici bir görünüm kazandırır. Kum efekti dekoratif duvar boyası, birçok farklı üretici tarafından üretilir. En popüler üreticilerden bazıları şunlardır: Monaco, San Marco ve Paint Oikos. Kum efekti dekoratif duvar boyası seçerken, duvarlarınızın yüzeyi, istediğiniz efekt ve bütçenizi göz önünde bulundurmanız gerekir. Ayrıca, boyanın kalitesine ve üreticinin güvenilirliğine de dikkat etmeniz önemlidir. Kum efekti dekoratif duvar boyası uygulamadan önce, duvarlarınızı temiz ve pürüzsüz hale getirmeniz gerekir. Boyayı uygulamadan önce, talimatları dikkatlice okuyun. Boyayı eşit bir şekilde uygulamak için, bir rulo fırça kullanın. Boyanın kuruması için yeterli zaman verin. Kum efekti dekoratif duvar boyası, duvarlarınızı daha ilginç ve göz alıcı hale getirmenin harika bir yoludur. Bu boyaların çeşitli özellikleri ve avantajları sayesinde, evinizin dekorasyonuna benzersiz bir dokunuş katabilirsiniz. Kum efektli dekoratif boya, duvarlarınıza benzersiz bir doku ve derinlik kazandıran harika bir seçenektir. Bu boyalar, kuvars elementli sedefli malzemeler içerir ve Monaco gibi üreticilerden çeşitli renk ve efektlerde bulunabilir. Uygulama teknolojisi oldukça basittir ve birkaç adımda tamamlanabilir. Hazırlık: duvarlarınızı temizleyin ve pürüzsüz hale getirin. Gerekirse, astar uygulayın. İlk kat, seçtiğiniz kum efektli boyanın ilk katını uygulayın. Fırça veya rulo kullanabilirsiniz. Efekt yaratma, boya kurumadan önce, sünger veya özel efektli bir mala kullanarak kum efekti yaratın. İstediğiniz dokuyu elde edene kadar farklı teknikler deneyebilirsiniz. İkinci kat, İstediğiniz efekti elde ettikten sonra, ikinci kat boyayı uygulayın. Bu kat, efekti sabitleyecek ve daha derin bir renk sağlayacaktır. Uygulama öncesi, boyayı iyice karıştırın. Uygulama sırasında, boyayı eşit şekilde uygulayın ve efekt yaratırken sabırlı olun. Uygulama sonrası, boyanın tamamen kurumasını bekleyin ve ardından duvarlarınızı temiz bir bezle silin. Kum efektli dekoratif boya, çeşitli iç mekanlarda kullanılabilir. İşte birkaç örnek. Oturma odasında, kum efektli dekoratif boya ile şömine etrafını, T V ünitesini veya bir duvarı vurgulayabilirsiniz. Bu, odaya derinlik ve karakter kazandıracaktır. Mutfakta, kum efektli dekoratif boya ile tezgah arasını veya bir duvarı vurgulayabilirsiniz. Bu, mutfağa modern ve şık bir görünüm kazandıracaktır. Banyoda, kum efektli dekoratif boya ile duş duvarını veya bir duvarı vurgulayabilirsiniz. Bu, banyoya spa benzeri bir atmosfer kazandıracaktır. Kum efektli dekoratif boya, duvarlarınıza benzersiz bir görünüm kazandırmanın harika bir yoludur. Bu boyaların uygulama teknolojisi basittir ve çeşitli iç mekanlarda kullanılabilirler. İpuçlarımızı ve örneklerimizi takip ederek, evinizde harika sonuçlar elde edebilirsiniz.